Selam, hoş geldin. Dikiş dikmek istiyorum ama nereden başlayacağımı bilmiyorum diyorsan ya da bir sürü video izledim, elimde de bir sürü kalıp kumaş var ama şöyle A'dan Z'ye bir anlatım olsa da baştan sona bir parçayı diksem diyorsan doğru yerdesin. Ben Melahat Unutmazlar, Instagram hesabım olan Meloşisback'ten çoğunuz beni tanıyorsunuz. Tanımayanlar içinse kısaca 10 yılı aşkın süredir dikiş dikiyorum. Hem elde modelistlik hem de bilgisayarda Gerber modelistlik kurslarını bitirdim. Moda tasarım teknolojileri alanında kadın terziliği ustalık eğitimimi tamamladım. Bugüne kadar Meloşisback hesabımda binlerce, hatta on binlerce dikiş videosu yayınladım. Çeşitli teknikler gösterdim. Eğer istersen hala ana akışımda yer alan tekniklere göz atabilirsin. Sizden gelen yoğun talep üzerine bilgimi, birikimimi, deneyimleri daha profesyonel olarak workshop serisi şeklinde size aktarmaya karar verdim. Dikiş dikmek gerçekten bulunmaz bir nimet. Özellikle içinde bulunduğumuz şartlarda hem ekonominize katkı sağlayacaksınız hem de üretimlerinizi gururla izleyeceksiniz. Şimdi hazırsanız eğitime başlayalım.